Tıkayıcı dışkılama sendromu, kişinin dışkılama hissinin olmasına rağmen tam olarak dışkıyı boşaltamaması ve dışkılama sırasında güçlük çekmesi durumudur. Genellikle bir mekanik tıkanıklık gibi düşünmek lazım bu durumu ve hastalar tuvaletten sonra da tam olarak rahatlayamama, makatta bir dolgunluk hissi ya da dışkılama sırasında şiddetli ıkınma, zorlanma durumu yaşarlar. Halk arasında genellikle kabızlık gibi düşünülen bu durum aslında biraz daha farklıdır. Çünkü burada dışkılama sıklığında azalmanın ötesinde dışkıyı yapma esnasında güçlük ve zorlanma durumu var. Hastalar dışkılama sonrasında tam boşaltamadıklarını, dışkılama esnasında çok şiddetli ıkınma gereksinimi duyduklarını ve hatta bazen vajenden ya da anal bölgenin etrafından elle ya da parmakla müdahale etme gereksinimi olduğunu ifade ederler. Peki bu duruma neden olan sebepler nelerdir? Bunların başında rektosel dediğimiz rektumla vajen arasında bir fıtıklaşma durumu yer alır. Bir diğer problem rektal intussusepsiyon dediğimiz rektumun birbirinin içine teleskop gibi katlanması durumu yine tıkayıcı dışkılama sendromuna neden olur. Rektal prolapsus denen rektumun makattan aşağıya doğru sarkma durumu ya da pelvik taban kaslarının fonksiyon bozukluğu gibi durumlarda da yine tıkayıcı dışkılama sendromu ile karşı karşıya kalabiliriz. Bu durumda bu hastalar kabızlık nedeniyle sürekli bir çözüm aramakta ancak yıllarca bu problemle karşı karşıya kalmaktadırlar. Dolayısıyla bu tarz şikayetlerin olduğu durumlarda tıkayıcı dışkılama sendromu düşünülüp buna yönelik tanı ve tedavi yöntemlerinin uygulanmasını önermekteyiz.